Efendim hoş geldiniz. Gündem Özel'de yine karşınızdayız. Bugün pazar ve konuğumuz Hemşireler Derneği Başkanı Azize Atlı Özbaş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben küçük bir düzeltmeyle devam etmek isteyeceğim. Türk Hemşireler Derneği Genel Sekreteriyim.
Genel Sekreterisiniz.
Evet.
Peki biz yanlış bilgi almışız, kusura bakmayın. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de tüm halkımız gibi bu çok alışık olmadığımız sürece adapte olmaya çalışıyoruz. Bu süreçte nasıl faydalı olabiliriz, bu salgının önlenmesinde ne gibi katkılar sunabiliriz konusuyla bir hayli meşgul kafalarımız.
Siz kendiniz için nasıl bir koruma yöntemi uyguluyorsunuz Azize Hanım?
Tabii ki sosyal izolasyona dikkat ediyorum, el yıkamaya çok dikkat ediyorum ve mümkün olduğu kadar da evde kalmaya dikkat ediyorum.
Hemşirelerimiz bu süreçte çok fazla gündeme geldiler.
Evet.
O konuya geçmeden önce, ihtiyaçlarına, genel sürecin işleyişine geçmeden önce Türkiye Hemşireler Derneği nedir? Yapısı nedir? Hemşirelerimizin sağlık sektöründeki konumları nedir? Bunları bir bizlere açıklayabilir misiniz?
Memnuniyetle. Türk Hemşireler Derneği 1933 yılında kurulan bir dernek. Çok eski ve köklü bir derneğiz. Ve 1933 yılından beri çalışmalarını aktif olarak devam ettiren bir dernek. Şu anda Türkiye'nin sağlık sisteminde hemşirelerin yeri gerçekten çok kritik bir konumda. Aslına bakarsanız tüm dünyada, ülkemizde değil, tüm dünyada sağlık sisteminde hemşirelerin çok kritik bir konumda olduğunu görüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü hemşirelerin sağlığı koruma ve geliştirmede kilit çalışanlar, sağlık çalışanları olduğunu defalarca deklare etti. Hatta bu yılda çok büyük bir tesadüf mü diyebilirim, ironi mi diyebilirim bilemiyorum. Dünya Hemşirelik Yılı 2020 yılı. Biz Dünya Hemşirelik Yılı ile ilgili pek çok aktivite planlamıştık, organizasyonlarımız vardı ama Covid salgını gibi bir durumla karşı karşıya kaldık ve meslektaşlarımız bu yılda da çok aktif ve ön planda emekleriyle, akıllarıyla, yürekleriyle işlerini devam ettirmek durumunda kaldılar. Ben hemşirelikle ilgili bazı bilgiler paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Evet, hemşirelik üniversite eğitimiyle verilen bir ünvan. 4 yıl üniversite eğitiminden, lisans eğitiminden sonra hemşire ünvanı alınıyor. Ve sağlık çalışanlarının içinde kendi yasası ve yönetmeliği olan sayılı mesleklerden birisi. Ve pek çok alanda çalışma imkanları var ve özelleşme alanları var.
Uzmanlığımız var. Hemşireler de üniversiteden sonra master eğitimi alıyorlar, doktora eğitimi alıyorlar. 40 yılı aşkın bir süredir doçentlik ve profesörlük unvanlarıyla da çalışmalarına devam ediyorlar. YÖK tarafından tanımlanmış 8 ana bilim dalında da doçentlik ve profesörlük, doktora eğitimlerimiz devam ediyor.
Özelleştirme alabiliyorlar dediniz. O ne demek istediniz?
Şimdi üniversite mezunu bir hemşire master yaptığı zaman, lisansüstü eğitimini yaptığı zaman uzman hemşire unvanını alır. Uzman hemşirelikle ilgili biraz sonra bahsedeceğim. Bizim kronik bazı problemlerimiz var. Bunlardan bir tanesi de uzman kadrolarının bakanlıkta olmamasıdır. Tıpkı tıpta uzmanlık gibi hemşirelikte de dahili hastalıklar, cerrahi hastalıklar, kadın doğum, pediatri, psikiyatri, halk sağlığı gibi alanlarda uzmanlaşabiliyorlar 2 yıllık master eğitiminden sonra. Bazı meslektaşlarımız da alanda çalışırken özel sertifika gerektiren birimlerde 4 yıl eğitimden sonra 4 yıl hemşirelik eğitiminin çok yeterli olmadığı ve o alana özgü eğitim gerektiren birimlerde sertifika programlarına katılıyorlar ve özel dal hemşiresi dediğimiz sertifikasyona tabi tutuluyorlar. İşte onkoloji hemşireliği yani kanser hemşireliği bunlardan bir tanesidir. Diyabet yani şeker hastalığı hemşireliği bunlardan bir başkası. Yoğun bakım hemşireliği şu sıralar çok da gündemde. Bizim sertifika alanlarımızdandır.
Evet. Peki, teşekkür ederiz bu bilgilendirmeler için. Bu soruyu size yöneltmemin nedeni hemşirelerimiz hakkında genel olarak bilgi eksikliğine sahip olabiliyoruz. Hani sanki her hemşire her alanda çalışabilir ya da hemşireler sağlık dünyasında ikinci planda kalıyorlarmış gibi bir algı var. Bunu buraya katkı yapmak amacıyla bu soruyu sormuştum. Çok teşekkür ederim açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Cuma akşamı bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. 2 gün sürüyor. Yani bu akşam sona erecek. Siz bu yasağın uygulanışı, zamanlaması ve korona sürecine katkıları ya da olumsuz etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Beklentiniz nedir önümüzdeki süreç için?
Aslında dünya örneklerine baktığımızda sokağa çıkma yasağının koronanın kontrolünde ne kadar elzem, yani ihtiyaç duyulan bir durum olduğunu görebiliyoruz. Özellikle Çin'in örneğine baktığımızda yaptıkları açıklamalarda şunu söylüyorlar: biz sokağa çıkma yasağını ilan ettikten bir ay sonra bütün vakaları tespit ve kontrol altına alabilmiştik. Tabii ki koronanın kimin taşıyıcı olup kimin yayıp kimin yaymadığının çok belli olmaması gibi bir durum söz konusu. Ve dünyada pandemi olarak Karşımıza çıkan çok ciddi bir durum. Onun için çok radikal kararların alınması ve uygulamaların yapılması gerçekten gerekiyordu. Bizim temennimiz bu 2 gün olan yasağın daha da uzatılması. Çünkü halkımıza belirli mesajları veriyoruz, belirli çağrılarda bulunuyoruz ama herkesin aynı duyarlılıkta, aynı bilinçte olmadığını da görüyoruz. Ve çok önerilmeyen ve salgının yayılımı için çok riskli oluşturabilecek davranışların da çok yaygın olarak ortada olduğunu, sergilendiğini görebiliyoruz. Bu yüzden biraz daha radikal kararların alınmasını biz olumlu karşılıyoruz. Umarız bu yasak daha uzatılır ve korona salgınını kontrol altına tamamen alana kadar da devam eden bir süreç olur.
Peki Cuma akşamı sokağa yığılmalar oldu. İşte sokağa çıkma yasağı denilince marketler ve fırınlara yığıldı insanlar.
Evet. Hı hı.
Bu noktada da korona rahatlıkla yayıldı. Hiç yayılmadıysa bile çok hızlı bu akşam artışı sağlandı şeklinde kamuoyunda haberler çıktı, görüntüler yansıdı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Yani oradaki insanların temasla ilgili durumu, koruyucu uygulamaları konusunda zaman içinde göreceğiz gibi görünüyor. Birkaç gün içinde bunun ya da işte bir hafta içinde bunun nasıl etkileri olduğu ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Şu anda bu konuda kesin bir yorum yapmak ya da kesin böyle olacak, şu şekilde yayılacak demek elimizde çok geçerli veri olmadan yorum yapmak olabilir diye düşünüyorum gerçekten. Çünkü bu sokaktaki halkın biz yakın olduklarını gördük ama açık hava var, koruyucu önlem ne kadar aldılar, el yıkamaya ne kadar dikkat ettiler. Birden fazla belirleyicisi olabiliyor çünkü yayılmanın.
Peki, umarız çok fazla bir yayılma olmamıştır ve önümüzdeki haftalarda sizin elde edeceğiniz veriler olabildiğince düşük şekilde seyreder diyelim ve
Evet, hepimizin umudu bu yönde. Biraz daha ben bu konuya daha olumlu bakıp daha pozitif yaklaşma ihtiyacı içindeyim gerçekten. Umarız umut ettiğimiz gibi olumlu sonuçlanır ya da çok büyük bir kaosla karşı karşıya kalmayız.
peki buradan yine hemşirelerimize geçelim. Süreç içinde çok fazla malzeme sıkıntıları olduğuna dair haberler ortaya çıktı.
Hı. Evet.
Sizin de bir bildiriniz olmuştu. Orada neler yaşadınız? Yani korona süreci başladığı zaman hemşirelerimize yeterli malzemeler dağıtılmadıysa siz bakanlıkla, bilim kuruluyla iletişime geçtiniz mi? Nasıl geri dönüşler aldınız? Ne kadar zamanda malzeme eksiklikleriniz tamamlandı ya da tamamlanamadı?
Hı.
O konunun işleyişiyle ilgili açıkçası bilgi eksikliğimiz var ve siz de hani en yetkili isimlerden birisiniz.
Evet.
O süreci bize bütünüyle anlatabilir misiniz?
Sizin de vurgu yaptığınız gibi süreç çok değişken ilerliyor gerçekten. Gün gün, hafta hafta veriler değişiyor, ifadeler değişiyor. Korona ile ilgili ilk vaka tespit edildikten sonra alanda çok büyük bir kaygı ve karmaşa vardı. Ve bu koruyucu, kişisel koruyucu ekipman dediğimiz ekipmanın kimler tarafından nasıl kullanılacağı, nasıl erişileceği konusunda da bir karmaşa vardı. Aslına bakarsanız bu karmaşa şu an tamamen çözülmüş değil. Halen devam eden yanları var. Biz bu süreçte meslektaşlarımızdan çok fazla koruyucu ekipmanla ilgili mesajlar almaya başladık. Bilim kurulunda olmamız gerektiğiyle ilgili ilk günden beri çalışmalarımız var. Çünkü sağlık sisteminin yürütücüsü olan hemşirelerin bilim kurulunda olmaması, sağlık sisteminde ne gibi aksaklıkların olduğunun belirlenmesi ve ilgili kişilere hızla ulaştırılması ve çözüm yollarının oluşturulmasında gerçekten büyük noksanlık ortaya çıkartıyor. Biz bilim kurulunda yer alamadık. Bakanlıkla da hangi birim ya da kiminle konuşursak hızlıca ulaşacağız konusunda da çok bir yönlendirme açıkçası alamadık ve raporlar hazırlamaya başladık Türk Hemşireler Derneği olarak.
Azize Hanım, pardon, sözünüzü kesiyorum. Devam edeceksiniz ama şurayı netleştirmek istiyorum. Bakanlıkla hangi kanallarla hızlı bir şekilde iletişime geçeceksiniz? Bununla ilgili bilgi alamadınız. Ancak Sayın Fahrettin Koca'nın bir açıklaması olmuştu. Malzeme sıkıntısı yaşıyorlarsa sağlık çalışanları bürokrasiyi bir kenara bırakıp direkt bize ulaşsınlar demişlerdi. Bu açıklamadan sonra da mı siz ulaşmakta sıkıntı çektiniz?
Evet, öncesinden bahsediyorum. Bakanın açıklaması bunlardan daha sonra oldu. Ve biz raporlar hazırlamaya başladık ve hazırladığımız raporu Sağlık Bakanı'na, Cumhurbaşkanlığı'na, Yönetim Genel Müdürlüğü'ne, Bakan Yardımcılarına, Sağlık Meslekleri Genel Müdürlüğü'ne, Kamu Hastaneleri Genel Müdürlüğü'ne ulaştırmaya başladık ve hazırladığımız raporu bütün kanallara göndermeye başladık. İlk raporumuzda malzeme eksikliği çok büyük bir yer teşkil ediyordu. Süreç içinde yeni yeni sorunlar ortaya çıkmaya başladı ve yeni sorunlar ortaya çıkmaya başladıkça da bizim raporlarımız sistematik olarak devam etmeye başladı. Bu hafta 4. raporumuzu gönderdik. Yine aynı kurumlara 4 tane rapor göndermiş olduk.
Malzeme eksikliği ile ilgili süreç halen raporlarımızda yer alıyor. 4 raporumuzun 4'ünde de yer aldı ama şöyle bir karmaşa var alanda. Bazı kurumlarda hiçbir şekilde malzeme sıkıntısı çekmediğini söylüyor meslektaşlarımız. Bazı kurumlarda malzeme sıkıntısı yaşadıklarını ifade edebiliyorlar. Ama şöyle bir konu var, yönetimle de aralarda biraz gerginlik olduğunu ve yönetimden çekindikleri için malzeme sıkıntısını ifade edemediklerini de gördük. Çünkü meslektaşımız derneğe yazdığında diyor ki benim adımı eğer söylemeyecekseniz ben kurumun adını veririm. Ya da İstanbul'da özel bir hastanede şöyle bir uygulama var. Benim hastanemde ama hangi hastane olduğu söylenmeyebiliyor. Onun için biz bu raporumuzda, en son raporumuzda bakanlığa şöyle bir çağrıda bulunduk. Kişilerin isimlerini ifşa etmeden size hızlıca ulaşabilecekleri bir kanal oluşturmanızı öneriyoruz dedik. Çünkü yönetim baskısı hissediyorlar gerçekten ve daha sonra mobbinge uğramayla ilgili korkuları, çekinceleri olabiliyor. Biz şöyle bir görev üstlendik meslektaşlarımızdan. Siz bize ulaşın, biz bakanlıklara ya da müdürlüklere ulaşalım. Lokal olarak hangi hastanede hangi sorunu yaşıyorsanız eğer bunu Türk Hemşireler Derneği'ne bildirin. Biz bakanlığa ve ilgili sağlık müdürlüklerine bildirelim ve sorunu böyle çözmeye çalışalım. Ve şu güvenceyi de verdik meslektaşlarımıza. Sizin kişisel bilgileriniz saklı kalacak ve kişisel bilgileriniz iletilmeyecek. Ama şöyle de bir konu var. Alanda çok fazla kirli bilgi var. Ve biz bu kirli bilgileri ayrıştırabilmek için, bize iletilen bilginin ne kadar gerçek olup olmadığını anlamak için de bu konuyla ilgili biraz sağlam gerekçeler ve kanıtlarla meslektaşlarımızın bize başvurmasını istiyoruz.
Yani hemşire meslektaşlarınızdan size gelen bilgilerde de bir bilgi kirliliği mi olabiliyor? Buradan bunu mu anlayalım?
Aslında tek bize e-postayla döndükleri zaman biz en azından kurum ismini, uygulama ismini örnek veriyorum, bir belge imzalatıldığını söylüyor meslektaşımız. Bir taahhütname imzalatılıyor ve bu taahhütnamede kurum her türlü önlemi almıştır. Koronayla enfekte olursam bu benim kendi sorumluluğumdadır gibi bir ibare yer alabiliyor. Tam olarak ibareyi de size daha sonra okuyabilirim ama böyle bir
Lütfen.
durumda bu ifadeyi söyleyen ya da bana taahhütname imzalatırılıyor diyen meslektaşımıza biz şunu söylüyoruz: bu taahhütnamenin örneğini bizimle paylaşın. Ve hangi resmi kanalla size bu ulaştırıldıysa bu kanalı bize söyleyin.
Hı hı.
Çünkü Daha sonra biz bunları ortaya koyamadığımızda, beyan edemediğimizde hem bir sonuç elde edemiyoruz, hem de dernek olarak gerçekçi olmayan bilgilerle hareket etmiş olma durumunda kalıyoruz. Hem kamu kurumları nezdinde hem de meslektaşlarımız nezdinde güvenilirliğimiz olumsuz olarak etkileniyor, zedeleniyor güvenilirliğimiz. Onun için meslektaşlarımızdan bir iddiayla ya da bir bildiriyle geldiklerinde bu konuyla ilgili bize kanıt, belge sunmalarını istiyoruz.
Bahsettiğiniz taahhütname örneğin şu an sizin elinizde var mı? Bizle ve izleyicilerimizle paylaşabilecek durumda mısınız?
Şu an elimde yok ama daha önce bir özel televizyon kanalında paylaşılmıştı.
Tamam.
Ve daha sonra biz bakanlığa sunduğumuz raporda valilik yazısıyla, üst yazısıyla ve taahhütnamenin tümüyle beraber gönderdik. Çoğu zaman bakanlık da bu konudan haberi olmadığını ve böyle bir uygulama olmadığını ifade etmişti. Biz de gerekli belgelerle gönderdik bakanlığa.
Azize Hanım, konuşmanız sırasında çok önemli bir noktaya daha değindiniz. Çalışanlarımız yönetim baskısından çekiniyorlar, daha sonrasında mobbinge uğramaktan korkuyorlar dediniz.
Evet, doğrudur.
Bu tarz örneklere korona sürecinde rastladınız mı?
Rastladık. Hı hı.
Peki çok sayısı fazla mıdır mağdur olan hemşire meslektaşlarınızın?
Yani açık konuşmak gerekirse bu konuda bir sayı ya da oran vermemiz mümkün değil. Biz insanlar bize ulaştığı zaman haberdar olabiliyoruz yalnızca. Ve bizim meslektaşlarımız da çok kolayca ulaşmıyorlar aslında. Yani bize kolayca ulaşabilirler ama bunu derneğe iletmek onlar için her zaman en son seçenek. Artık daha fazla tahammül edilebilecek düzeyi geçtiğinde bize ulaşıyorlar. Onun için yani bu tarz vakaların birkaç olmasından ziyade dozu, şiddeti çok önemli olabiliyor.
Şu anda paylaştığınız bilgiler gerçekten çok gündemde farklı, çok fazla dile getirilmeyen bilgiler. Bizler korona sürecinin toplumun az hasarlı atlatabilmesi için neler yapılabilir peşinde koşarken, yapılması gerekenler yapılıyor mu yapılmıyor muyu sorgularken siz konunun perde arkasındaki aslında çok ciddi bir sorunu da dile getirmiş oldunuz. Biz de bunu buradan bizi izleyen izleyicilerimizin dikkatine ve duyarlılıklarına sunmuş olalım. Yetkililere de buradan bir kez daha çağrıda bulunmuş olalım sizin aracılığınızla. Peki raporlar sunuyoruz dediniz. Özellikle gündeme yine malzeme sıkıntısı gündemde çok fazla var.
Hı.
Bu nedenle onu sunacağım. Bu raporlamalarınız sonrasında talepleriniz yerine geliyor mu ve malzeme sıkıntısı oranlarında azalma oluyor mu? Yani etkin bir iletişim yürütüyor musunuz bakanlık ve yetkililerle?
Şöyle söyleyeyim, bizim bu raporlarımıza henüz bakanlıktan bir dönüş almadık. Ama bakanlığa sunduğumuz raporda belirttiğimiz bazı hususlarda düzenlemeler yapıldı, sorunlar çözüldü, bazılarında bazıları için adım atıldı, bazıları da kronikleşti ve devam ediyor halen. Özellikle bu malzeme konusuyla ilgili son zamanlarda biraz daha nispeten az mesaj almaya başladık ve dediğim gibi şunu fark ettik, lokal bazda çok değişiyor. A hastanesinde hiçbir sorun yaşanmazken B hastanesinde yaşanabiliyor. O hastanenin belli kliniğinde yaşanabiliyor. Onun için biz raporlarımızı öneriler de sunarak oluşturuyoruz. Bakanlığa da bu konuda önerilerimizin de olduğu bir şekilde raporumuzu verdik. Yani şöyle sorunlar olabiliyor.
Peki süremizin sonuna yaklaşıyoruz.
Mesela
Önerileriniz nedir? Hem korona sürecinin takibi açısından hem de derneğinizin işleyişi açısından.
Yani şöyle, bazen de belirli algoritmalar, yani benim algoritma dediğim neyin nasıl yapılacağı ile ilgili şemaları bakanlık çıkardı. Ama alanda uygulamanın içine girdikçe ve zaman geçtikçe bazı konularda karmaşa olduğunu biz fark ettik. Bizim meslektaşlarımızdan bazı konularla ilgili çok ciddi şikayetler ve uygulama farklılıkları geldi. Biz bunu araştırdığımızda da işte bir yasada farklı, farklı bir yasada özel bir durumda daha farklı bir genelgeyle açıklanmış ya da kurum bununla ilgili diyor ki o genelge geçerli değil. Bakanlığın bu konuda karmaşa olan alanları netleştirecek şekilde bir şematizasyon yapmasını önerdik ve hangi alanların bizim mesleğimizle ilgili açıklaştırılması ve netleştirilmesi gerektiğiyle ilgili konuları bu raporda yer aldı. Ayrıca bizim en büyük şu an için Türk Hemşireler Derneği olarak en büyük kaygımız ve en büyük amacımız meslektaşlarımızın sağlığını korumak. Meslektaşlarımızın fiziksel sağlığını, ruhsal sağlığını ve sosyal sağlığını korumak. Onun için de bir açıklama yaptık. Biz şu an diğer kronikleşmiş sorunlarımızı bir kenara bıraktık. Bizim temel önceliğimiz meslektaşlarımızı korumak olacak şeklinde. Koruyucu ekipmanlar en fazla gözle görülen, en ortada olan fiziksel sağlığa maruz kalma, kurumdaki yetkililerin yeterince şeffaf olmamasından dolayı ya da belirli önlemlerin alınması ile ilgili aksamalardan dolayı bu hastalığı yayma kaygıları, çocuk bakımıyla ilgili konular, pek çok konuda da bizim meslektaşlarımızın ve bütün sağlık çalışanlarının hem ruhsal sağlığını hem de sosyal sağlığını tehdit ediyor. Çok basit bir örnek vereyim. Bazı kurumlar meslektaşlarımızın kalabilmesi için misafirhane, otel ayarlarken bazı kurumlar bunu ayarlayamıyor. Onun için evde yaşlısı olan bir meslektaşımız Covid'li hastaya bakım verdikten sonra gidecek hiçbir yeri olmayabiliyor. Eve gitmek yaşlı anne babasına ve diğerlerine bulaştırmak için risk taşıyacağı için bunun kaygısını, bunun korkusunu, belki bunun suçluluğunu yaşayabiliyor. Bazı alanlarda da meslektaşlarımızın sağlıklı çalışabilmesi için, verdikleri bakımın niteliğini devam ettirebilmesi için engellerle karşı karşıya olduğunu görüyoruz. 24 saat aralıksız çalışmak zorunda kalıyorlar. Ve 24 saat aralıksız çalışan bir sağlık çalışanı olarak bile dinlenme için ayrılan mekanlarda çok yeterli olmadığı, uygun şartların olmadığı ortaya çıkabiliyor. Bunları görebiliyoruz ve kişilerin yorgun, uykusuz ve fiziksel sağlıkları iyi olmadan bakım vermeleri durumunda da iş hatalarının artması, bakımın niteliğinin bozulması çok beklendik, artık olmazsa olmaz bir durum. Onun için çalışma saatlerine standart getirilmesi, 24 saat aralıksız çalışma periyodu şeklindeki uygulamaların kaldırılması. Bir diğer önemli konu da şu, sağlık çalışanı olan kişilerin eşleri de asker, polis olabiliyor, postane görevlisi olabiliyor ve onların da izinleri kaldırıldı biliyorsunuz. Ve çocuklarını bırakacak hiçbir yer bulamıyorlar. Yani zaten eve gidip gelme konusunda da sıkıntılılar. Misafirhane olsa bile çocuğunu 2 hafta, 3 hafta görmeyecek şekilde misafirhanede kalıyor meslektaşımız. Eşi de çalışmak zorunda kaldığında bakım çok ciddi problem olabiliyor. Bunun gibi sorunlarımız var. Bunlar kronikleşmiş ve devam eden sorunlarımızdan birkaçı.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Son olarak toplumumuza nedir mesajınız?
Toplumumuza özellikle söylenenlere inansınlar, <laughs> öneriyle ilgili konular. Yani bu da çok fazla var. Bir aslında kaygıyla baş etme yollarından bir tanesi önemsizleştirme. Belki de bu yaşanılan olağanüstü durumla baş etme yolu olarak hastalığı önemsizleştirme, bulaşı önemsizleştirme olarak da tepki veriyor olabilirler. Onun için buna dikkat etsinler. Kendi sağlıklarını korusunlar ve meslektaşlarımızın ne kadar zor şartlarda çalıştığının farkında olsunlar. Sağlık çalışanlarından beklentileri de bu yönde olsun. Halen sağlıkta şiddet haberleri alıyoruz. Daha bugün, dün gerçekleşen bir olay. Konya'daki bir meslektaşımız bir hasta yakını tarafından yaralandı. Bu tarz durumlar bizim motivasyonumuzu çok fazla kırıyor, çok fazla bozuyor ve meslektaşlarımızın çalışma azmini engelleyecek davranışlarda bulunmasınlar. Bunu rica ediyoruz. Çok olağanüstü durumlardayız. Bir prosedür varsa, bir uygulama varsa bu onların yararınadır. Bunun farkında olsunlar. Kimse keyfi olarak onlara bir şeyleri yapmaları, yapmamaları, belli bir sınırlar ya da yasaklar uygulamıyorlar. Bunlar zorunlu olduğu için, halk sağlığı için, onların sağlığı için, gerekli olduğu için bu önlemleri almak ve yürütmek durumundayız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza. Verdiğiniz bilgiler ve yönlendirmeleriniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizler bu süreçte sizlere, sağlık çalışanlarımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Bunu programlarımızda sık sık dile getiriyoruz. Sevgili izleyiciler, Azize Atlı Özbaş'ı dinledik. Lütfen biz de sağlık çalışanlarımıza sahip çıkalım. Onların bu süreçte çalışmalarını kolaylaştıracak uygulamalar alınması için sosyal medyadan, kendi bireysel hesaplarımızdan sesimizi çıkaralım. Bu süreçte birbirimize her zamankinden daha çok sahip çıkmamız gerekiyor. Hoşça kalın. Yarın yine burada olacağız.